Hepinize merhaba, Gaziantep'ten sevgiler, selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gerçekten çok beğeneceğinizi umduğum tereyağlı açma tarifiyle geldim. İnanın bu tarife bayılacaksınız. Hadi gelin sizleri daha fazla bekletmeden nasıl yapmışım buyurun beraber izleyelim. Bismillah deyip açmanın hamuru için öncelikle yoğurma kasesinin içerisine iki yemek kaşığı şeker ve bir paket kuru maya ekliyorum. Eğer isterseniz bu tarif için yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Daha sonra bir su bardağı ılık süt ve bir su bardağı ılık su ekliyorum. Eklediğim bütün malzemeleri şöyle güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra mayamızın daha çabuk aktifleşmesi için üzerini örtüp on dakika bekletiyorum. Yaklaşık on dakika beklettikten sonra sizin de gördüğünüz gibi mayamız aktifleşmeye başlamış ve şöyle biraz karıştırdıktan sonra kalan malzemelerini ekliyorum. Bu tarif için bir su bardağı zeytinyağı kullandım. Eğer isterseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Daha sonra iki adet yumurta, yumurtanın beyazını hamurun içerisine, sarısını da daha sonra açmaların üzerine sürmek için ayırıyorum. Ve eklediğim malzemeleri şöyle güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra un ekliyorum ve eklediğim un üzerine bir tatlı kaşığı tuz da ekleyip hamuru yoğurmaya başlıyorum. Ben hamur için toplamda klasik su bardağı ile altı su bardak un kullandım. Ama her zaman söylediğim gibi kullandığınız unun markasına göre, kalitesine göre bu verdiğim ölçülerde bir ya da iki yemek kaşığı fazla ya da eksik olabilir. Kontrollü eklememizde fayda var. Hamurun kıvamını sizler de görüyorsunuz. Neredeyse ele yapışan yumuşaklıkta. Lütfen daha fazla un ekleyip hamuru katı yapmayalım. Güzel bir şekilde hamuru yoğurduktan sonra üzerini örtüp yaklaşık şöyle mayalanması için bir saat bekletiyorum. Eğer ki aceleniz varsa hamurunuzu daha önceden ısıtılmış elli derecelik fırında yirmi dakika daha hızlı mayalandırabilirsiniz. Yaklaşık bir saat mayalandırdığım hamur sizin de gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel bir şekilde mayalanmış ve öncelikle yoğurma kasesinin içerisinde şöyle biraz havasını aldıktan sonra masanın üzerine alıyorum. Hamurun maya kokmaması için masanın üzerinde çok değil şöyle on saniye kadar hem yoğurup hem de havasını alıyorum.
Daha kolay bezelere bölünmesi için hamuru iki parçaya bölüyorum ve iki parçaya böldüğüm hamurları küçük küçük parçalara ayırıyorum. Küçük parçalara böldüğüm hamurları avucum arasında yuvarlayıp bezemi tamamlıyorum. Eğer ki kestiğiniz parçalar biri küçük biri büyük olursa benim yaptığım gibi yamalayarak eşitleyip tamamlayabilirsiniz. Hazırladığım hamurdan toplamda on eşit beze yaptım ve genişçe bir tepsinin içerisine erittiğim yüz gram tereyağını ekliyorum. Eğer isterseniz tereyağı yerine margarin de kullanabilirsiniz. Daha sonra yarım su bardağı zeytinyağı ekliyorum. Ben bu tarifimde zeytinyağı kullandım. Sizler isterseniz ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Hazırladığım yağ karışımının içerisine yaptığım bezeleri tek tek bulayıp şöyle ters düz ediyorum. Daha sonra elimle bastırıyorum ki yağ bezelerin içerisine güzel bir şekilde geçsin. Bezelerin her yerini yağladıktan sonra üzerini örtüp bu şekilde yirmi dakika bekletiyorum. yirmi dakika beklettikten sonra bezelerin bir tanesini alıyorum ve parmaklarımın ucuyla yaklaşık şöyle servis tabağından biraz daha büyük olacak şekilde açıyorum. Hamuru açarken tepsideki yağdan ara ara hamurun üzerine sürüp açmaya devam ediyorum. Bezeler yağın içerisinde beklediği için hiç yormadan inanın saniyeler içerisinde kendiliğinden açılıyor. Açtığım hamuru isterseniz bir bıçak yardımıyla, isterseniz benim yaptığım gibi hamur kesme kartı ile bir ucuna şöyle bir kesik atın ve yuvarlayarak kendi ekseninde yuvarlayarak kapatalım. Bütün bezeleri aynı bu şekilde açıp hazırlıyorum. Siz bezelerin açılışını izlerken ben de sizlere unutmadan hemen burada küçük bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yeni tariflerimden haberdar olmanız için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Beğendiğiniz videolarımı sevdiklerinizle paylaşıp kanalımın büyümesi için bana destek olabilirsiniz. Bunun için şimdiden hepinize tek tek ayrı ayrı çok teşekkür ederim.
Ve ayrıca kanalımda daha önceden paylaştığım birçok el açması baklava, birçok el açması börek, birçok çörek ve Gaziantep'imizin birçok yöresel yemek tarifi var. İsterseniz kanalımı ziyaret edip diğer tariflerimi de izleyebilirsiniz. Bütün bezeleri aynı şekilde hazırladıktan sonra ilk hazırladığım hamuru tekrar alıyorum ve hamur kesme kartı ile tam ortadan ikiye kesiyorum. İkiye kestikten sonra kat kat olan kısmını alt tarafa çeviriyorum ve parmaklarım ucuyla şöyle biraz açtıktan sonra geniş olan kısmına peynirli iç harcından ekliyorum. Bu aşamada hamuru istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Evet, az önce de söylediğim gibi geniş olan kısmına peynirli iç harcını ekledim ve çok sık olmayacak bir şekilde sarıp kapatıyorum. Ben peynirli yaptım. Sizler istediğiniz iç harcıyla yapabilirsiniz. Gerçekten bu açma patatesli de çok lezzetli oluyor. Evet, sizin de gördüğünüz gibi sardıktan sonra açmalarımızın şekli gerçekten çok güzel gözüküyor. Hamurlar bitene kadar aynı işlemi yapıyorum. Eğer isterseniz bu açmaları hazırlayıp dondurucuya kaldırabilirsiniz ve istediğiniz zaman çıkartın. Üzerine yumurta sarısını sürün ve pişirin. Dondurucudan çıkardıktan sonra nasıl pişireceksiniz? Ben şöyle size kısaca anlatayım. Dondurucudan çıkardınız. Daha buzlu iken fırın tepsisinin içerisine dizin ve yumurta sarısını sürün ve daha sonra daha önceden ısıtılmamış soğuk fırına verin ve daha sonra verdiğim derecede fırını ayarlayın ve pişirin. Neden soğuk fırına veriyoruz? Buzu çözülene kadar fırın ısınmış oluyor ve hem hamurumuz daha güzel, yani açmalarımız, poğaçalarımız daha güzel bu aşamada mayalanmış oluyor. Bütün açmaları şekil verdikten sonra yağlı kağıt serili fırın tepsisinin içerisine dizdim ve üzerini kapatıp bu şekilde on beş dakika tepsi mayası yapıyorum. Tepsi mayası yaptıktan sonra ayırdığım yumurta sarısının içerisine kalan tereyağı ve zeytinyağı karışımını ekledim ve bir fırça yardımıyla çok küçük dokunuşlarla yumurta sarısını açmaların üzerine sürüyorum.
Yumurta sarısını sürdükten sonra ben üzerine çok yakıştırdığım biraz çörek otu serptim. Sizler isterseniz susam ya da mavi haşhaş da serpebilirsiniz. Evet, artık açmalarımız pişmeye hazır. Daha önceden ısıttığım yüz doksan derecelik fırında şöyle altı üstü nar gibi kızarana kadar pişiriyorum. Evet, açmalarımız pişti. Sizin de gördüğünüz gibi mis gibi gözüküyor. İster açma deyin, isterseniz de poğaça deyin. Ama inanın hem açma dokusunda hem de açma lezzetinde oluyor. Benim fırınımda sizlere fikir olması adına söylüyorum. otuz dakikada gerçekten çok güzel bir şekilde pişti. Tabii ki de bu süre sizin fırınınızın ısısına göre değişkenlik gösterebilir. Sizlere tereyağlı açmanın iç dokusunu ayrıntılı bir şekilde gösterdikten sonra artık videomu sonlandırmak istiyorum. Videomu sonlandırmadan önce beni hangi şehirden izlediğinizi, takip ettiğinizi ve benden hangi tarifi yapmamı istediğinizi yorumlarda belirtirseniz inanın beni çok mutlu edersiniz. Bugün de bir tarifin sonuna geldim. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle inşallah. Hepiniz Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın, hoşça kalın.